Kıymetli dostlar, bu videonun konusu girişimcilikle ilgili olacak. Girişimci çıraklarına özel dedim başlık olarak. Çünkü ben kendimde henüz çıraklığı, belki girişimcilikte henüz çıraklığı yeni geçmiş, belki kalfalığın başlangıcında olan birisi olarak görüyorum kendimi. Ve dolayısıyla bugüne kadar edindiğim tecrübeleri, insanlardan öğrendiklerimi, etrafımdaki büyük girişimcilerden öğrendiklerimi bu videoda on iki maddeye topladım. Böyle hafiften çalıştım da verimli olsun istedim. Ve bu on iki maddeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle anlatayım. Bu on iki maddenin önemini böyle düş yazarken de fark ettim. Her bireri ayrı ayrı önemli olsa da bir de bütünlüğü var. Bir zincir gibi düşünün. Zincirin zayıf halkası kadardır ya gücü. Yani buradaki maddelerden bir tanesi zayıfsa o kadardır bütün girişimcilik hikayenizin gücü de. Her bir maddeyi önemseyin ama bir bütünsel bakın onların hepsine. Yani hepsi birbirinin bir parçası gibi bakın. Bir puzzle'ın bir parçası gibi ya da zincirin bir parçası gibi bakın. Evet, madde bir. Hep söylüyorum gençlere, buraya İngiltere üniversiteye gelen, kariyer yapmaya gelen gençlere de söylüyorum. Mutlaka sevdiğiniz bir şey yap. Ya bu sevdiğiniz bir şey yapın demek şöyle de demek değil tabii ki. Bir insan sevdiği bir şey yapar ama ondan hiçbir para kazanamayabilir. Onu kastetmiyorum. Para kazanacak bir iş yapacaksanız seveceğiniz şekilde ya da seveceğiniz bir iş üzerinden para kazanın. Mutlaka bir seçenek çıkar. Yani tabii kişinin hobileri olabilir ama hobi para kazandırmayabilir. Siz bir meslek edinecekseniz ya da bir iş yapacaksanız, bir şeye girişecekseniz sevdiğiniz bir şeye girişin, para kazandıracak sevdiğiniz bir şeye ve oradan yürüyün. Ve birçok girişimcinin yaptığı, özellikle bizim Doğu toplumlarındaki girişimcilerin yaptığı en büyük hata hayali kurup fikre aşık olup direkt gaza basıp gitmektir. Hazırlık sıfır. Dolayısıyla çok iyi hazırlık yapmalısınız. Çok iyi okumalısınız. Bütün yani bu akademisyenler yaparlar ya, bir tezi hazırlamadan önce bir literatür taraması yaparlar. Bununla ilgili yapılmış daha önce ne çalışmalar var, neler var, onların hepsini okurlar. Ondan sonra yepyeni bir şey üretmeye çalışırlar. Ve dolayısıyla siz de bir şeye girişiyorsanız sizden önce bununla ilgili neler yapılmış, sektörde neler var, gideceğiniz ülkede ya da yaşadığınız ülkede neler var, hangi sektöre, hangi ülkeye, markete, pazara neler satmak istiyorsunuz ve pazardaki yeriniz ne olacak ve benzeri işinizin durumuna göre mutlaka detaylı araştırma yapın ve bol bol okuyun. O alanla ilgili olabilir, girişimcilikle ilgili olabilir, bir işe başlarken nelere dikkat edilmesiyle ilgili insanlar kitaplar yazmışlar, bilgilerini paylaşmışlar, tecrübelerini paylaşmışlar. Bunları mutlaka detaylı olarak okuyun. Özel böyle spesifik bir sektöre giriyorsanız, teknolojiyle ilgili bir şeye giriyorsanız mutlaka onunla ilgili bol bilgi edinin, çok çok okuyun. Bunun süresi bir ayda sürebilir, üç ayda, iki yılda, beş yılda sürebilir. Yani duruma göre çok değişken bir şey. Tabii ki beş yıl kimin motivasyonu hazırlığa yeter bilemem ama her bir işin durumuna göre değişir bu. Ve tecrübelere önem verin. Şu anda eskiden yaşlılardı böyle tecrübe aktaranlar, yaşlı girişimciler. Adam otuz sene, kırk sene sıfırdan işte Mahmut Paşa'da bir dükkanımız vardı. Oradan satış yapmaya başladık. Müşterimizle şöyle ilgilendik, iyi esnaftık, şöyle tüccardık, böyle bilmem neydik. Ondan sonra otuz sene, kırk sene sonra birkaç milyon dolar, üç beş milyon dolar çeviren bir şirket kurmuş bey amca. Ve onunla ilgili tecrübelerini anlatıyor. Tabii ki kıymetli.
Ama bugünün dünyasında özellikle online girişimciliğin çok hızla büyüdüğü dünyada yirmi beş otuzlu yaşlarda milyon milyon dolarlar cirolar yapan genç girişimciler de görebilirsiniz. Onların tecrübelerini de dikkate alın. Onların da yaşadığı hikayeler, yaptıkları deneyimleri, online dünyadaki yaptıkları hareketleri izleyin ve onlardan da çok şey öğreneceksiniz. Küçümsemeyin açıkçası. Kendinizden küçükse bile yaşı, e, kesinlikle küçümsemeyin derim. Madde iki. İyi insan olun. Ben bu kısmı da önemsiyorum. Hayatta da önemsiyorum. Ve hep iyi insanlarla yaşamaya, iyi insanlarla çalışmaya çalışıyorum. Bu şu demek, çok para kazanabilirsiniz, çok başarılı olabilirsiniz ama iyi bir insan değilseniz gerçekten çok irrite ediyor, etrafınızdaki irrite edersiniz yani. Böyle başarılı bir insan oluyor ama bakıyorsun ya iyi bir insan değil yani. Böyle tiksiniyorsun adamdan açıkçası. Bence yani bu girişimcilikte en önemli şeylerden bir tanesi iyi bir insan olmanız lazım. Çok para kazanmanızın bir önemi yok. Çünkü <clears throat> bir gün şöyle bir noktaya gelebilirsiniz. Çok paranız olur ama etrafınızda gerçekten hiç dostunuz olmayabilir. Materyalizmin, kapitalizmin geldiği noktayı görüyoruz Batı'da. Maalesef çok para kazanan insanlar artık ya kendini uyuşturucu batağına böyle atıyor oradan ya da böyle akıl almaz bir takım e, alışkanlıklara, sapıkça alışkanlıklara doğru kayıyor. Ya da en son intihar ediyor adam. Yani çok parası var ama intihar ediyor. Birçok böyle bilirsiniz sanatçılar, iş adamları vesaire. Dolayısıyla kendinizi iyileştirmeye, iyi bir insan olmaya gayret edin. Kötü özelliklerinizi madde madde yazın. Onları tek tek yok etmeye çalışın. Tek tek vazgeçmeye çalışın onlardan. İyi özelliklerinizi de yazın. Onları geliştirmeye çalışın, artırmaya çalışın. Madde üç. Özellikle online girişimler için bu <laughs> çok büyük bir avantaj. Bekar olanlar daha avantajlı. Yani bunu söylemek lazım. Bakın büyük başarılı olmuş online girişimcilere. Hepsi genelde bekar başlamışlar hayata ya da çocuksuz, çocukları yokmuş. Yani bir aile hayatı tabii ki sizin belli bir zamanınızı alıyor. Onlarla ilgilenmeniz lazım, ailenizle ilgilenmeniz lazım. Sosyal bir yaşamınız oluşuyor, aile ilişkileri oluşuyor. Bir yerlere misafirliğe gitmeniz, insanlar size misafir gelme, misafirliğe gelmeleri gerekiyor. Dolayısıyla bu e, ciddi bir zaman kaybı demek sizin için. Eğer bekarsanız şanslısınız demektir. E peki evliyseniz ne yapacaksınız? O zaman eşinizi ve çocuklarınızı da ya da işte çocuklar belki anlamayabilir ama eşinizi işinize biraz dahil edin. Ona anlatın, heyecanınızı, hayalinizi anlatın. Ve anlayan, sizi anlayan bir eşiniz varsa çok şanslısınız demektir. O zaman işlerinizde daha da başarılı olursunuz, emin olun. Madde dört. Yani her maddede bu madde çok önemli demek istiyorum böyle. Ama <laughs> evet, önemli. Odaklanmak. Bu bence en fazla yapılan hatalardan bir tanesi. Girişimciler böyle hayallerle işte bir anda şunu da yapacağım, bunu da yapacağım diyen ya da üniversiteyi bitirmiş, hayata yeni atlıyor, babasının bir miktar parası var ya da kendisi bir şeyler üretmeye çalışıyor. Hep böyle iki üç tane işi aynı anda. Bunu da yapayım, bunu da yapayım, bunu da yapayım. Bir tanesinden birisi tutar ya da üçü de tutar. Çok iyi olurum e, diye düşünen çok gençlerle karşılaşıyorum. E, valla hayallerini de böyle onların hani kırmak, heveslerini kırmak da istemiyorum. Ama maalesef üç işi aynı anda yapabilen e, yok. Yani şöyle hayal, şöyle diyebilirsiniz burada itiraz olarak. Ya işte bilmem ne holdingin patronu kaç sektörde faaliyet gösteriyor. Ama o holdingin patronu, elli tane onun sekreteri, asistanı, o işleri takip eden genel müdürleri, şusu busu her şeyi var yani. Sen tek başınasın. Tek başına hiçbir zaman iki tane, üç tane işi bir anda yapamazsın. Odaklanırsanız beyniniz bambaşka çalışıyor. Bunu unutmayın. Limitless filmi, filmini bilirsiniz. Orada bir hap kullanıyor adam ve kullandığı o hap beyninin en ücra köşelerine kadar hükmetmesini sağlıyor. Vücudunun hücrelerine kadar hükmetmesini sağlıyor. Yıllar önce, hatta doğum anından itibaren bütün her şeyi hatırlıyor. Çünkü beyin öyle bir şey ki beynin henüz bir limitini keşfedebilmiş değiller. Beyin her gördüğünü hafızasına atıyor ve bilinçaltına atıyor. Okuduğumuzu, gördüğümüzü, yaşadığımızı, konuştuklarımızı hafızamıza atıyor. İşte bir şeye odaklanırsanız, odaklandığınız zaman beyniniz sizin o odaklandığınız konuyla ilgili hafızada, arka planda, bilinçaltında attığınız şeyleri buluyor, çıkartıyor, bağlantılar kuruyor ve son, size sonuçlar çıkartıyor. Bununla ilgili çok örnek vardır. Bir şeye odaklandığınız zaman gece rüyalarınıza girer. Rüyalarınızda çözersiniz problemleri mesela, değil mi? Yani ya da şöyle olur, beyin gece çalışır çalışır, pat diye sabah uyandığınızda aa sorunu çözersiniz. Hemen aklınıza e, o problemin çözümüyle ilgili ya da yapacağınız işle ilgili harika fikirler gelir. İşte bu odaklanmayla ilgili. O işi hem sevmek, yani hepsi bir bütün diyorum ya bu maddelerin. Sevmek, odaklanmak, aile olarak o işe odaklanmak, bunların hepsi bir bütün olarak size başarıyı getirecektir. Ve hiç çözemeyeceğiniz problemleri beyniniz böyle tık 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 o bilgileri birleştirerek size çözümünü bir gece sabah ya da uyandığınız zaman aklınıza getirecektir. Madde beş. Ekibi iyi kurmak. Yani burada çok klişe bir söz vardır. Ekip mi, daha doğrusu tartışma vardır. Ekip mi, fikir mi diye. Yatırımcılar hep bunu konuşurlar. Yani ekibe mi yatırım yaparız yoksa fikre mi yatırım yaparız diye. Evet, fikir önemlidir ama iyi bir ekip vasat bir fikri başarılı hale getirebilir. Ama kötü bir ekip çok iyi bir fikri başarısız hale getirebilir. O yüzden ekibinizi iyi kurun. Zeki insanlarla çalışın ve iyi insanlarla çalışın. Çünkü siz şöyle mesela klasik patron yaklaşımı ucuz iş gücü elde etmek yönündedir. Ucuz iş gücü, ucuz insan size çok ucuz sonuçlar getirir. Siz başarılı insanların hak ettiği parayı fazlasıyla verin ve sonuçlarını böyle yani çok keyifle izlersiniz açıkçası. O yüzden iyi bir ekip kurun ve fedakar bir ekip kurun. Mutlaka fedakar bir ekip olsun. Böyle sizinle arkadaş olacak, takım olarak, yani böyle nasıl diyeyim, bu bir fantazi gibi gelmesin size. Ama iyi bir aile oluşturabileceğiniz bir ekip kurun. Çünkü girişimcilikte böyle bir şey var. Belli bir kurumsal yapıya ulaştıktan sonra zaten onu bir daha elde edemeyeceksiniz. Ama başlangıç aşamasında, startup düzeyinde eğer bir aile gibi olmazsanız başarılı olma şansınız çok çok zayıf.
Madde altı. Çok klişe ama çok ama çok çalışmanız lazım. İşte birçok girişimcilerin, başarılı olmuş girişimcinin hayat hikayesini analiz ettikten sonra belli kurallar çıkartmışlar. Özellikle bu Silikon Vadisi'nden çıkan kitaplar, yani oradaki başarı hikayelerini yazanların sonuçlarından ortaya çıkartıyoruz. En az iki yıl çalışmanız lazım bir girişimin başarılı olması için ve haftada yüz saatten fazla çalışmanız lazım. Dolayısıyla hani başta söylemiştim ya, bekar olanlar daha avantajlı diye. İşte mesela bundan dolayı. Çünkü haftada yüz saat demek, günde on dört saat demek. Dolayısıyla sizin herhangi bir sosyal hayatınızın olmaması demek. Ya da çok çok az olması demek. Böyle bizim Doğu toplumlarında hemen tembelleşmeye yatkınlık vardır. Ya da ufacık bir başarı elde ettiğinde hemen onu işte kutlayayım derken bütün dağıtmak, yani her şeyi darmaduman etmek, hemen tatile gitmeler, hemen para harcamalar vesaire. Öyle değil. En az iki yıl hiç durmaksızın haftada yüz saat çalışmanız lazım başarılı olmak için. Madde yedi. Hayalperest olmayın. Yani aklınıza bir fikir gelebilir ya da o fikir üzerinde bir çalışma yapmışsınızdır, o ilerlemiştir, belli bir noktaya gelmiştir ama o fikrin hayali sizi böyle sarhoş etmesin. Birçok böyle genç arkadaş işte bizi internetten, YouTube'dan falan arkadaşlarımızı, bizim ekibi buluyorlar, beni buluyorlar ve konuşuyoruz. Bakıyorum, dinliyorum. Yani o kadar çok hayalinin esiri olmuş ki ama hiçbir bilgi yok. Arkasında altyapısı yok. Hiçbir araştırmamış. Olumlu olumsuz taraflarını, hani SWOT analizi diyorlar ya, onu yapmamış. Yani hiçbir fikri yok o konuda. Ama müthiş bir hayal var. Ben de heveslerini kıramıyorum böyle. Söylüyorum nazikçe, bu sefer kötü oluyorsunuz yani söyleyince de. Hevesini kırmış gibi oluyorsunuz. Dolayısıyla hayallerinizin esiri olmayın. O hayalleri gerçekleştirmek için işte bu saydığım maddeleri adım adım yerine getirerek, gerçekleştirerek ilerleyebilirsiniz. Ya şöyle bir hayal kuruyorlar gençler. Hemen bir sonraki Facebook olacağız. Bir sonraki Amazon olacağız ya da Tesla olacağız. Yani o öyle oturduğun yerden kolay olmuyor. Bir bakın bakalım Amazon nasıl kurulmuş, nasıl adam çalışmış, neler kurgulamış, ne kadar çok çalışmış ya da Tesla nasıl olmuş? Yani Tesla öyle pat diye olmadı, o de, dahiyane işler o şekilde çıkmıyor. Dolayısıyla hayallerinizin esiri olmayın, çok çalışın. Madde sekiz. Online girişimcilik. Tabii ki girişimciliğin en havalısı ve şu anda şu son beş yılda, on yılda ya da yirmi yılda en meşhur olanı online girişimcilik. Hemen böyle yani üniversiteden mezun olan, işletme, iktisat fakültelerinden mezun olanlar ya da bilgisayar mühendisliği, bir takım mühendisliklerden mezun olan gençler hemen bir, bir sonraki Facebook olmak, Amazon olmak derdindeler. Az önce de söylediğim gibi. Ya tabii ki online'da çok ciddi bir potansiyel var. Normal girişimciliğe göre, yani normal açacağınız bir mağazaya göre online'da açacağınız bir mağazanın müthiş bir potansiyeli var. Ama zannetmeyin ki bu potansiyelin bir bedeli yok. Yani bedavadan size bu potansiyeli sağlıyor değil kimse. Doğru hamlelerle, doğru şekilde çalışarak, işte bu bütün maddelerin hepsini doğru şekilde tamamlayarak online girişimcilikte de iyi başarı elde edilebilir. Online girişimcilikle ilgili en büyük yapılan hata ücretsiz, ucuza olacağını zannetmeleri. Hayır, potansiyeline göre daha az ücret ödeyebilirsiniz. Ama Silikon Vadisi'nde bir istatistik var. E, Silikon Vadisi'nden çıkan girişimlerin yüzde doksanı batıyor. Yani online girişimlerin yüzde doksanı batıyor ama yüzde onu da çok başarılı oluyor tabii ki.
Madde dokuz, yatırımcı bulmak. Online girişimcilik için özellikle bu geçerli bir şey olabilir. Yani normal işlerde yatırımcı bulduğunuz zaman o kadar yatırımcının size katkısı olmayabilir. Yatırımcı bulmak tabii ki online girişimlerdeki en önemli, e, aşamalardan bir tanesi. Ama en zoru. Yatırımcı bulmak için bir kere çok çok hazırlıklı olmanız lazım. İşi çok iyi biliyor olmanız lazım. Ya o konuda tecrübeniz ve sonuçta onunla ilgili hazırladığınız yeni bir proje, yeni bir analiz, yeni bir business plan, iş planı olması lazım. Ondan sonra yatırımcı bulabilirsiniz. Yani bunu bir, bir sonraki maddede network ile ilgili bir kısma gireceğim. Yani çok fazla insanı tanımanız hemen yatırımcı bulabileceğiniz anlamına gelmez. Madde on. Network'ün geniş olması. Şimdi herkes bu, bu konuda da böyle bir iştah vardır. Çok insanla tanışayım, çok insanı bileyim, çok insan, acayip bir network'üm olsun falan diye. Açıkçası ne kadar çok insan tanırsanız faydası olacağını düşünüyor olabilirsiniz ama hiçbir faydası da olmayabilir size. Elinizde güzel bir ürününüz yoksa, onlara sağlayacağınız bir çözüm, sonuç, onların yani tanıdığınız insanların ilgisini çekebilecek bir ürününüz yoksa hiçbir işe yaramaz network'ünüz. Hepimiz yüzlerce, binlerce insan tanıyoruz ama kimimiz değerlendirebiliyor, kimimiz değerlendiremiyor. Dolayısıyla yatırımcılar da bu network içerisinden çıkar. Ama elinizde kıymetli bir ürün olması lazım. İyi hazırlanmış, artık böyle pişmiş, servise sunulmaya hazır bir yemek olması lazım. Ya da pişireceğinize dair bir takım veriler olması lazım. İyi hazırlayacağınıza dair iyi veriler olması lazım. Bunlar olmadan network'ünüzün hiçbir anlamı yok açıkçası. Tabii girişimci olduktan sonra belli network'ler, belli tanıdıklar farklı açılardan işinize yarayabilir. Farklı, mesela illa online girişimcilikten bahsetmiyorum. İşte İngiltere'ye geldiniz, Türkiye'den bir ürün getirdiniz, onu burada satmak istiyorsunuz. Ya da İngiltere'den bir ürünü Türkiye'de satmak istiyorsunuz. Belli tanıdıklarınız vasıtasıyla bunları gerçekleştirebilirsiniz. Ama dediğim gibi elinizde hiçbir şey yoksa network'ünüzün de yani bir işe yarayacağını zannetmiyorum. Madde on bir. Esnek olmak. Birçok kimse yaptığı, kurduğu işe aşık olur. Ya da onu bir bebeği gibi görür, bir çocuğu gibi görür. Ve asla ondan vazgeçemez. Özellikle ilk zamanlar böyle her şeyiyle evet bu benim bebeğim der, bu benim, ben buna hastayım de aşık olur yani işine. Onunla yatar, onunla kalkar. Dedim ya hayalperest olmayın vesaire ama odaklanın, onun hayallerini de kurun dedik önceki maddelerde. Fakat burada e, düşülen bir hata. Evet mesela diyelim bir çocuğunuz var. Ya ben bu çocuğun saçını beğenmedim, ben bunu sarıya boyayacağım ya da ben bunun kolları kısa bunu uzatacağım diyemezsiniz çocuğunuzla ilgili. İşinizde böyle bir şey yok ama. İşinizde içeride değişiklikler yapabilmeniz lazım. Esnek olabilmeniz lazım. Yani siz işinizi bir bebeğiniz gibi görürseniz o zaman e, onda bir değişiklik yapamazsınız. Baştan ürettiğiniz, oluşturduğunuz projeye uygulamada aykırı durumlar ortaya çıkacak. O zaman değiştirebilmeniz lazım. Esnek olabilmeniz lazım. Vazgeçebilmeniz lazım. Diyelim bir proje yaptınız, bir iş yapıyorsunuz. on kalem madde var içerisinde. Bunlardan belki en iyi olacağını düşündüğünüz şey süreç içerisinde en kötüye düşebilir. En başarısız özellik oluşa-, oluşabilir. O zaman ondan vazgeçebilmeniz lazım. Bu konuda çok esnek olmanızı tavsiye ederim. Eğer diyelim bir işinizde en son noktada başarısız oldunuz. Baktınız verilere, Yani başarısız artık yani. Bunu istişare ettiniz arkadaşlarınızla, belki kurucu ortaklarınız var onlarla. Başarısızlığı da kabullenebilmeniz lazım. Vazgeçip hemen bir sonraki adıma geçmek. Yani bir sonraki girişiminize ya da bir sonraki hayatınıza devam edebilmeniz lazım. Çünkü boşu boşuna tırmalayıp durmanın, zaman kaybetmenin de hani bir lüzumu yok açıkçası. Daha önce söylemiştim. Güzel bir ekip kurun. Zeki insanlardan oluşsun. İyi insanlardan oluşsun. Bu ekibe karşı müşfik olun. Yani güzel bir aile ortamı oluşturun. Böyle klasik patronlar gibi davranmak çok artık itici oluyor açıkçası ve e, insanlar ondan bıkmış vaziyetteler. Kulaklarımda hala çınlar yani eski patronlarımın, eski çalıştığım yerlerde. Arkadaş kendi işiniz gibi görün, sahip çıkın falan derlerdi böyle. Yani hiç kimse sizin işinizi sizin kadar kendi işi gibi görmez. Bunu unutun. Onlara bir genel bir aile ortamı oluşturun. Normal hayatlarıyla, sosyal hayatlarıyla ilgili de şefkatli olun, anlayışlı olun. Görün bak ondan sonra verimleri nasıl artıyor. Ama siz bağırır çağırırsanız, günde sekiz saat onlara böyle mesai dakika dakika tutarsanız mesaiden o beyin çalışmaz, odaklanamaz. Sevmediği bir şeyin de sürekli bir insan işkenceye dönüşür artık onunla beraber yaşamak. Ama siz startup düzeyinde özellikle, başlangıç düzeyinde fedakarlığa ihtiyacınız var. Ekstra zamanlara ihtiyacınız var. Bu da ancak sizi sevmeleriyle, işlerini sevmeleriyle olabilecek bir şey. Ama hiçbir zaman hiç kimse sizin kadar odaklanamayacak. Hiçbir zaman hiçbir çalışanınız sizin kadar sahip çıkamayacak. Bunu unutmayın. O yüzden hiç streslenmenize gerek yok. Rahat olun, onları da rahat bırakın ki başarılı olabilirsiniz. Ayrıca girişime başladığınız zaman kurucu ortaklarınız da olacaktır büyük ihtimal. Kurucu ortaklarınızdan bazıları erken vazgeçebilir. Sizin kadar motive olmayabilir ya da sizin kadar uzun soluklu dayanamayabilir. Yaşadığınız sıkıntılarda e, ne bileyim cayabilir, vazgeçebilir, e, su koyverebilir. Farklı terimler, tabirler kullanılabilir. Dolayısıyla aslında baştan kurucu ortaklarınızı iyi seçmeniz lazım. Kurucu ortaklarınızı seçtikten sonra onlardan vazgeçenler olursa da böyle şoklar yaşamayın. Onlara da hazırlıklı olun derim. Mutlaka insan bir üzülüyor tabii, bir farklı bir durum oluyor. Ama e, onlardan da vazgeçebilirsiniz. Çünkü herkesin dayanma gücü sizinki kadar olma, olmayabilir. Başka gerekçeler sunabilirler. O sebeple onlardan da hızla vazgeçebilirsiniz. on iki maddede özetlemeye çalıştım. Girişimci çıraklarına özel böyle bir derli toplu bir şey yapmaya çalıştım. İnşallah faydası olmuştur. Ee, sorularınız olursa beklerim. Hatta böyle YouTuber'ların söylediği şeyi söyleyeyim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ki algoritma çalışıyor malum biliyorsunuz YouTube'da. Yani bu videolar daha fazla kişiye ulaşırsa benim için de bir motivasyon kaynağı olur. Onların soruları, onların takipleri, onların bir takım eleştirileri, yorumları sizlerin yani ve yeni daha fazla kişinin de yorumları bana da bir motivasyon kaynağı olur. Bu girişimcilik konusuna devam etmek istiyorum. Sorularınızı bekliyorum. Ee, sorularla biraz daha derinleştirebiliriz. Tecrübelerimi aktarmak isterim. Herkese selamlar, sevgiler.